Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni haftalık fırsatlar videosuyla karşınızdayım. Bu hafta gerçekten çok güzel etkinlikler gelmiş durumda. Zaten önümüzdeki haftalarda yaklaşık iki hafta sonra oyuna çok büyük bir güncelleme de gelecek arkadaşlar. Malikane güncellemesi. Malikaneler gerçekten çok pahalı olacakmış. yirmi milyondan otuz milyondan bahsediliyor arkadaşlar. Eğer ki PlayStation dört ve PlayStation beşte oynayıp para kasmakta sıkıntı yaşıyorsanız veya bu göstereceğim taktiklerle haftalık fırsatlarla uğraşmak istemiyorsanız benden para paketi satın alabilirsiniz. Hemen açıklama kısmında ve yorumlar kısmında mağazam linki mevcut durumda. Tüm marketlikleriniz almak istediğiniz paketlerin açıklama kısmında yazıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hemen şimdi videoya giriyorum. Önceki geçen haftaki e, fırsatlar son gaz devam ediyor arkadaşlar. Hemen size şuradan göstermek istiyorum. Yeni malikane görevleri şu an e, ben arcade'in içerisinde olduğumdan dolayı, dolayı size gösteremiyorum. Fakat burada bir yerde olması lazım. Bir hafta önceki videoyu izlerseniz anlayacaksınız arkadaşlar. Burada bir yerde malikane görevleri var. Bu malikane görevleri hala son gaz şekilde devam ediyor arkadaşlar. Eğer ki e, G T A Plus üyesiyseniz bu görevlerden dört kat fazla para kazanabiliyorsunuz. G T A Plus'ınız yoksa da bu yeni malikane görevlerinden toplam üç tane var. üçü de farklı. Y, e, iki x kazanıyorsunuz eğer ki G T A Plus'ınız yoksa. Eğer ki tüm bu malikane görevlerini altın kademede tamamlarsanız oyun size yetmiş iki saat içerisinde bir milyon doları G T A'daki hesabınıza aktarıyor. Ve arkadaşlar bu, e, az önceki söylemiş olduğum üç tane görev var dedim ya malikanede. Aynı şekilde hem altın kademede tamamladığınız hem bir milyon veriyor. Hem de bu, e, malikaneler geldiği zaman oyun size tüm malikanelerde istediğiniz, daha doğrusu tüm malikanelerde iki milyon dolarlık bir indirim sağlıyor. Atıyorum malikane yirmi milyondan mı çıktı? on sekiz milyona inmiş olacak altın kademede tamamladığınız zaman, haberiniz olsun. Onun haricinde haftalık challenge'da iki kere da, e, kasino heist'ini tamamladığınız zaman oyun size ekstra yüz bin dolar verecek arkadaşlar ve aynı şekilde şu an neredeyim ben? Arcade'deyim. Bu kasino heist'lerinde arkadaşlar final kısmında iki x aktivite var. Hemen size şuradan tahtadan göstereyim. Şu an ben finale kadar geldim. Birazdan da oynayacağım. Muhtemelen kimi çağıracağım bilmiyorum ama bakalım o şanslı kişi kim olacak. Hemen size şimdi, e, kasinodan nasıl para kazanabileceğinizi de anlatayım arkadaşlar. Daha doğrusu arcade'den nasıl para kazanabileceğinizi anlatayım. Öncelikle buradan geliyorsunuz. Maze Bank'ı açıp Arcade'e gelin. Arcade'ler muhtemelen indirimli olması lazım. Evet. yüzde otuz indirimli arkadaşlar. Bir az önce bilgisayardan da bakmıştım zaten. Tüm her şekilde, e, modifiyesi, içi dışı her şekilde arkadaşlar yüzde otuz indirimli. Bu, e, arcade'i aldıktan sonra üstte oyun salonu, altı arkadaşlar soygun yapmak için sizin planladığınız yer. Burada kasinoyu soyacağız, tamam mı? Kasinoyu soymak için burada tahtalardan istediğiniz kendi taktiklerinize göre tüm planları yapabiliyorsunuz. Çalacağınız şurada target var ya, bak ben de mesela sanat diyorum işte, böyle tablo mablo var. Bu çalacağınız, e, eşyaya göre kazanacağınız para değişiyor. Hemen size şimdi e, sizde hangi target varsa ne kadar para kazanabileceğinizi anlatacağım. Benimki sanat arkadaşlar. Sanat, e, ikinci seçenekte en ucuzu cash, yani para topluyorsunuz. Para topladığınız zaman normal şartlarda iki nokta bir milyon kazanıyorsunuz. Sanat topladığınız zaman normal şartlarda çarpansız halini söylüyorum iki nokta üç milyon. Altın topladığınız zaman iki buçuk milyon. Diamond yani elmas topladığınız zaman da üç nokta iki milyon, ama bunun küsuratı da var, üç nokta üç milyon tamam, e, kazanmış oluyorsunuz. Fakat bunu iki x'e çarptığınız zaman görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar potansiyel, e, kazancımız dört nokta yedi milyon oluyor. Benimki dediğim gibi sanat. Hemen zaten şurada da yazıyor. Ama bu Lester'mış, işte kremmiş, cartmış, çurtmuş kesintileri olduğu zaman bizim kazanacağımız para yine yüksek. Toplam üç nokta üç milyon kazanabiliyoruz arkadaşlar. Tabii ki de bu heist'in sonunda finallerle birlikte daha da artacaktır. Ama tabii şunu da unutmayın, bu heist tek kişi yapılmıyor. İki kişi yaparsanız eğer ki çok daha yüksek kazançlar elde edebilirsiniz. Hani yüzde elli yüzde elli şeklinde. Dört kişi yaparsanız bu para dörde bölünecektir arkadaşlar. Ona göre hesabınızı, kitabınızı yapabilirsiniz. Fakat iki x aktivitede olması bence gayet iyi bir pozisyonda ve eğer ki arcade'iniz yoksa da alabilirsiniz. Onun haricinde şu an ben, e, arkadaşlar bakamadım. Ben de Casino Penthouse olduğundan dolayı. Eğer ki sizin Casino Penthouse'unuz yoksa burada ücretsiz bir penthouse satılıyormuş. Ben şu an tekrar bakacağım. Dediğim gibi göremedim arkadaşlar. Eğer ki penthouse'unuz yoksa sanırım ucuz bir penthouse, Master Penthouse yazmış çünkü. Ucuz olan Master Penthouse bedava arkadaşlar. Eğer ki penthouse'unuz yoksa kasinoda onu da bedavaya buradan alabilirsiniz. Nasıl alınıyor şu an gerçekten bilmiyorum. Bak Master Penthouse diyor. Muhtemelen buna basmam lazım fakat basamıyorum bende olduğundan dolayı. Eğer ki sizde yoksa arkadaşlar bakın muhtemelen penthouse'u bedavaya satın alacaksınız, tamam mı? Eğer ki ee, hemen şurada bir şey daha bakayım. G T A Plus'ınız varsa da arkadaşlar bu Party Penthouse paketini de satın alabiliyor musunuz? Bedavaya. O hangisi onu da bilmiyorum. Parti martı diyor ama yani her türlü galiba bu. Herhalde bunu da bedavaya açabiliyorsunuz eğer G T A Plus'ınız varsa. Yani, e, G T A Plus'ınız olsun olmasın her türlü bedava Casino Penthouse'u alabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Arcade zaten yüzde otuz indirimde dedim. Diamond Casino Heist Final iki x çarpanda çalacağınız eşyaya göre değişebiliyor. Bittim diyeceksiniz. Hayır hayır bitmedi arkadaşlar. Bu kasinoda hemen size şuradan göstereyim. Yine mekan içerisinde olduğumdan dolayı gösteremiyorum arkadaşlar. Penthouse'a sahip olduktan sonra Penthouse'un, e, aşağısından normal kasinonun içerisine girdiğiniz zaman bir tane, e, kadın var. Tamam mı? O kadının görevleri arkadaşlar kasinonun hikaye görevleri. Bu görevleri de oynayabiliyorsunuz. Bu görevleri oynadıktan sonra normal şartlara hemen bakıyorum bilgisayardan. Normal şartlarda beş yüz bin dolar kazanıyorsunuz. Fakat bu haftaya özel bu da iki x çarpanla, yani bir milyona kadar kazanç sağlayabilirsiniz. Belki bonuslarla birlikte bu bir milyon biraz daha artış gösterebilir arkadaşlar. Bunların videosu da önümüzdeki günlerde size zaten atacağım. Hem, e, bu kasino hikaye görevlerini atacağım. Fazla değil, aşağı yukarı kırk kırk beş dakika oynuyorsunuz. Hem de birazdan da arkadaşlar bu, e, heist'i de yapacağım ve kanala yükleyeceğim. Oradan da izleyebilirsiniz. Onun haricinde başka bir şey var mı diye bakıyorum arkadaşlar.
Ee, üç kat para bonusu da var fakat bunu bu hafta ilgileneceğinizi sanmıyorum. Hemen onu da size göstereyim. Normal yarışlara gelin. Formula bir yarışları arkadaşlar üç kat parada şu an. Ha, belki ilgilenen vardır. Hoşuna giden vardır diye size hemen göstereyim şuradan. İnin bitmiyor. Keşke tersten başlasaydım. Bulamadım lan. Burada değil miydi ya? Stand, stand yarışında mı? Stand olamaz bence ama bakalım yine de. Her neyse arkadaşlar, belki de e, iptal de edilmiş olabilir. Şu an çünkü bulamadım. Başka bir şey var mı diye bakıyorum. Evet. Bundan ibaret arkadaşlar. Dediğim gibi bu haftayı kaçırmayın. Bence on numara bir hafta. Hem bedava kasino, bedava penthouse kazanıyorsunuz. Hem dediğim gibi arcade'iniz yoksa arcade'i indirimli bir şekilde alabilirsiniz. Hem bu arkadaşınız varsa eğer ki kasino soya, soyarak çok güzel paralar kazanabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça bakın, hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.